Megamag'ten herkese merhaba. Olaylı ve çarpıcı haberlerimizle karşınızdayız. Hazırsanız ilk haberimizle başlıyoruz. Survivor All Star iki bin yirmi iki şampiyonu Nisa Bölükbaşı geçen haziran ayında nişanlandığı fenomen Yiğit İnandı ile dünya evine girdi. Sade bir nikahla evlenmeyi tercih eden çiftten Yiğit İnandı nikah öncesi verdiği pozu Instagram hesabından "Biz bir nikah yapıp geliyoruz" notuyla yayınladı. Şimdilerde yeni başlayan KörNokta dizisinde rol alan Rabia Soytürk aşk hayatıyla gündeme geldi. Bir süredir mimar ve iç tasarım markası sahibi Samet Vuruşan'la birliktelik yaşayan Rabia Soytürk sevgilisinden evlilik teklifi aldı. Çiftin mutlu anlarını yakın arkadaşları Sercan Yaşar sosyal medya hesabından "O evet dedi" notuyla yayınladı. dokuz ay cezaevinde kaldıktan sonra tutuksuz yargılanmak üzere tahliye olan Dilan Polat Instagram'da tıpkı eskiden olduğu gibi her anını paylaşmaya devam ediyor. Sosyal medyayı kullanmayacağını söyledikten sonra yeniden paylaşımlara başlayan fenomen ekonomi yorumuyla da dikkat çekti. Lüks evi, altın tozlu kahvesi ve pahalı otomobilleriyle tanınan Dilan Polat kıymanın üzerindeki fiyatı görünce şaşkınlığa uğradı. Dilan Polat kıyma bin iki yüz doksan bir T L olmamalı, çok değişmiş her şey demesi üzerine sosyal medyanın diline düştü. Polat'ın bu paylaşımı sonrası sosyal medya kullanıcıları sanki içeride on yıl kalmış gibi tepki veriyorsun ve siz onlardan etkilenmiyordunuz tabii yorumları geldi. Bunlar kıymayı nereden almış bu arada, ben anlayamadım. Geçtiğimiz aylarda annesi Özlem Akınözü'nü kaybeden oyuncu Akın Akınözü kendi doğum gününü hüzünlü bir paylaşımla kutladı. Acı kaybının ardından kendini kameralardan uzak tutmayı tercih eden Akın Akınözü'nün doğum günü pastasının arkasına annesinin resmini koyması kalplerde buruk bir hüzün yarattı. Megamag'ten bugünlük bu kadar. Magazin haberlerimizi yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir diğer Megamag videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.